Çocuk eğitiminde Allah inancı. Hamdın tamamı ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun buyuran Allahu Teala'ya mahsustur. Salat ve selam, hepiniz çobansınız ve hepiniz sürünüzden mesulsünüz buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, onun pak alinin, ashabının ve kıyamete kadar onun yolunda mücadele eden müminlerin üzerine olsun. Ailenin göz aydınlığı, ümmetin geleceği olan çocukların eğitimi, İslam'ın önem verdiği ve müntesiplerinin de ehemmiyet göstermelerini istediği öncelikli bir meseledir. Tevhid neslinin yetişmesi ancak İslami eğitimle yetiştirilen çocuklarla mümkündür. Gayemiz ve temennimiz müttakilere önder bir neslin yetişmesi hususunda annelere ve babalara yardımcı olacak bilgiler sunmaktır. Rabbimizden bu çalışmamızı ümmete faydalı kılmasını niyaz ederiz. Gayret bizden, tevfik Allahu Teala'dandır. Rahman'ın en güzel emanetlerinden olan çocuklar, anne baba için bu dünyanın ziyneti ve aynı zamanda bir imtihanıdır. Küfür, şirk, haram ve isyanın alenen işlendiği, nesli ifsat edecek her türlü günahın normalleştirilmeye çalışıldığı bu dönemde İslam üzere çocuk yetiştirmek bu imtihanın bir parçasıdır. Sadıkul Mesduk olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her doğan İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra anne babası onu Hristiyan, Yahudi veya Mecusi yapar. İslam fıtratı üzere doğan çocukların bu safiyetini muhafaza ederek onlara din eğitimi verme, Allahu Teala'yı tanıtma ve anlatma görevi çocuğun ilk ve en önemli terbiyecisi, eğitmeni olan anneye veya babaya aittir. Rahman'ın rızası doğrultusunda terbiye edilen çocuklar, hayırda yarışan, iyiliği emredip kötülükten sakındıran ve mümin kimliğini hiçbir eziklik hissetmeden sergileyen İslam toplumunun muvahhid fertlerini oluşturacaklardır. Bu örnek toplumu ihya edecek olan çocuklara Allah'ın varlığına ve birliğine dair inancın nasıl verilmesi gerektiğini incelemeye çalışacağız. Çocuklarda Allah inancı. Ademoğlu Allahu Teala'yı tanımak ve tevhid ile birleyerek ondan başka ilah olmadığını ikrar etmek için yaratılmıştır. Allah Azze ve Celle kullarının fıtratlarını kendi zatına yönlendirecek bir kabiliyetle donatmıştır. Bu hususta Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Yüzünü hanif olarak dine çevir. Allah'ın insanları yarattığı fıtrata uy. Allah'ın yaratmasında değişiklik yoktur. İşte dosdoğru din budur. Ancak insanların çoğu bilmezler. Ayet-i kerimede açıkça beyan edildiği üzere çocukların ruhlarında içgüdüsel olarak Allahu Teala'ya giden bir yol bulunmaktadır.
Allah lafzı çocukların doğumlarından itibaren hayatlarının her cüzünde çokça işittikleri kelimelerdendir. Nitekim çocukların çevresini gözlemlemesi ve sorular sorması, hayatlarının merkezinde yer alan Yüce Allah'ı daha iyi tanıma arzusunun bir tezahürüdür. Büyüklere sordukları sorular çocukların öğrenme meraklarını ve olumlu yaklaşımlarını göstermektedir. Anlatılanları dinlemeye ve kabul etmeye ruhen hazır olan çocukları eleştirmek ve sindirmek yerine onlara doğru ve anlaşılır bilgiler vermek gerekmektedir. Bu bilgilendirme yapılırken çocukların ruhunu ve onların ihtiyaçlarının nelerden ibaret olduğunu anlamak ve tekamüllerinin üzerinde beklentilere girmemek, çocukların gelişim evrelerine ait özelliklerini bilmekle mümkün olmaktadır. Aksi takdirde bilgisizlikten doğan bazı eğitim hataları çocuklarda Allahu Teala inancının yanlış şekillenmesine neden olabilmektedir. Kişiliklerinin oluşmaya başladığı bu dönemlerde çocukların davranışlarının kısıtlanmasına sebep olacak eleştiriler, alay içeren sözler veya cezalar çocukların meraklarının ve keşfedici yönlerinin körelmesine sebep olur. Bu yanlış tutum çocukların fıtratında var olan Allah inancını tanıma arzusuyla ona dair sorular sormalarının ve çevrelerinde din ile ilişkilendirilen davranışları taklit etmelerinin önüne geçer. Çocuklarda inanç arayışı. Çocuklar Yüce Allah'a inanmaya yönelik ilgi ve arayışlarını daha küçük yaşlardan itibaren dışarıya yansıtmaktadırlar. Çocukların Allahu Teala'yı tanımaya ve inanmaya duydukları istekleri bir ihtiyaç olarak kendini hissettirmektedir. Çocukların emniyet, güvenme, dayanma, korunma, sığınma, kabul görme, teslim olma ve sevilme gibi bir takım temel ihtiyaçları vardır. Allahu Teala'ya iman etmek bu ihtiyaçların doyurulması noktasında önemli bir etkiye sahiptir. Nitekim çocuklar Allahu Teala'ya inanmak suretiyle Rablerine yaklaşarak daha güçlü olduklarını hissetmektedirler. Çocuklarda güvenebilecekleri tehlikeler karşısında sığınabilecekleri bir duygunun var olması, Allahu Teala'ya güvenme, bağlanma ve onun yardımına sığınma inancının oluşmasında asıl teşkil eder. Çünkü çocuklar Allahu Teala'yı gerçek bir sığınak, dayanak ve güven kaynağı olarak telakki etmektedirler. Hülasa çocuklar, kendisi gibi fani olan annesinin ve babasının yetersiz olduğunu düşündükleri zamanlarda onlardan daha güçlü bir varlığa bağlanma ihtiyacı hissetmekte ve bu tabi seyir içerisinde Allahu Teala'ya yönelmektedirler. Çocukluk dönemlerinde teveccüh etmeyerek Allahu Teala ile bağ kurmayı öğrenemezlerse ileride bunu sağlıklı bir biçimde elde etmeleri oldukça güç olacaktır. Bu nedenle çocukların düşüncelerinin somut düzeyde olduğu da dikkate alınarak onları Allahu Teala'ya yaklaştıracak çeşitli meşru vesileler aranmalıdır.
Çocuklar görerek, duyarak ve taklit ederek öğrenmektedirler. Bunun neticesinde kişilikleri oluşmaktadır. Dolayısıyla din eğitimine en sağlıklı başlangıç, çocukların dinin doğru biçimde yaşandığı bir ortamda hayatını dinin gereklerine göre düzenleyen bir aile ya da çevre içinde bulunması ile gerçekleşmektedir. Çocuklardaki inanç duygusunun temeline bakıldığında iki temel esas görülecektir. Bunlar Allah sevgisi ve Allah korkusudur. İlk olarak Allah sevgisi konusunu ele alacağız. Allah sevgisi. Çocuklara Allahu Teala'yı anlatırken öncelikli ilke Allahu Teala sevgisinin esas olmasıdır. Bilinçsizce gerçekleştirilen Allah korkusu telkinlerinin çocukların ruhlarında bir takım olumsuz sonuçlara yol açtığı belirlenmiştir. Bu sebeple küçük yaşlardan itibaren başlatılması gereken iman esasları öğretiminde Allahu Teala sevgisi asıl olmalıdır. Duygusal gelişimi içinde çocuklar sevgi ve korku duygularıyla iç içe yaşamaktadırlar. Lakin sevgi onlar için vazgeçilmez bir ruhi gıdadır. Hatta psikologlara göre çocukların sevgiye olan ihtiyaçları havaya, suya ve besine olan ihtiyaçları gibidir. Bu itibarla çocuklara verilecek her türlü eğitimin sevgiye dayalı olması gerekmektedir. Sevgi esası üzerine bina edilen iman öğretimi çocuklara pek çok yönden fayda sağlamaktadır. Allahu Teala'ya duyulan sevgi ve sağlam inanç çocukları ümitsizliğe, kaygıya, şüpheye ve her türlü korkuya karşı güçlü kılacaktır. Diğer taraftan bu itikat Allah'ın bütün güzel isimleri ve yüce sıfatlarıyla bağlantı kurabilmelerine imkan sağlayacak, motivasyonlarını yükseltecek, eşyayı ve hadiseleri anlamlandırabilmelerinde onlara yardımcı olacaktır. Çocuklara her zaman ve zeminde sevgiyle muamele edilmesi İslami prensiplerden biridir. Kur'an-ı Kerim'de baba ile oğul arasında geçen konuşmaları içeren ayetlere bakıldığında babanın oğula yavrucuğum, oğulcuğum şeklinde hitap ettiği görülmektedir. Aynı üslup ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklara karşı yavrucuğum şeklinde sevgi ve şefkat ifadesiyle hitap ettiği görülmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi her hususta kendisine rehber edinmesi gereken Müslüman ebeveynin vazifesi, Kur'an'ın ve sünnetin ruhuna uygun olarak sevgi, merhamet ve müsamahaya dayalı bir öğretim metodu takip etmek ve bu yolda azimle sabretmektir. Çocukların Allah'ı sevmesine nasıl yardımcı olunur? Sevgi ancak bilgiyle beslenerek geliştirilirse kalıcı olur. Neticede sevgi marifete tabidir. Sevilecek olana ilişkin bilgi seviyesi yükseldikçe bireyin ona karşı ilgisi ve sevgisi artar. Zamanla da bu sevgi daha sağlam temellere dayanır ve kökleşir. Bu süreçte bireyin sevme yeteneği gelişir, aynı zamanda anlama ve kavrama düzeyi yükselir.
Anlama düzeyi yükselen birey neleri, niçin, nasıl seveceğini daha sağlıklı biçimde belirleyebilme imkanına kavuşur. Allahu Teala'ya duyulan sevgi de böyledir. Sevgi merkezli Allah inancı, kulun Rabbini tanıdığı ve hakkında sahih bilgiye sahip olduğu oranda gerçekleşmektedir. Bu bilgi ve düşünce, kulun mahlukattan el-Halik olan Allahu Teala'ya doğru yol almasını sağlayacak nitelikte, yani fiilden faile doğru olmalıdır. Bir eser sahibi en iyi eserleriyle tanınır. Örneğin yazmak bir fiildir, yazar ise faildir. Bir kitap kendi kendine yazılabilir mi? Bir yazarı olması gerekir şeklinde izah, yazma fiilinden yola çıkarak o kitabı yazana eriştiren doğru bir pedagojik anlatımdır. Gökyüzündeki yıldızlar bir düzen ve ahenk içinde kendi kendine hareket edebilir mi? Bir yaratıcısı ve düzen koyanı olması gerekir. Bu, sonsuz kudret sahibi El-Muheymin olan Allahu Teala'nın yaratmasıdır. Veya yağan kar tanelerinin, insanların parmak izlerinin ve yıldızları içine alan milyarlarca galaksilerin şekillerinin birbirinden farklı olması kendiliğinden olabilir mi? Bu ancak El-Bedi olan Allahu Teala'nın yaratmasıyla gerçekleşir. Bu itibarla Allahu Teala'yı tanıtmanın en güzel yolu, onun güzel sıfatlarını ifade eden Esmaül Hüsna ile tanıtmaktır. Küçük yaştaki çocuklar kainatı hayretle izler. Yağmurun yağmasını, salyangozun arkasında izler bırakarak yavaşça ilerlemesini, sonbaharda dökülen yaprakları, salıncakta sallanırken rüzgarın saçlarını hareketlendirmesini, aslında bu anlar çocukların tefekkür zamanlarıdır. Ebeveynlerin böylesi anlarda onları engellemek yerine bunların Allahu Teala'nın yarattığı bir nimet olduğunu anlatması çocuklarda farkındalığa sebep olacaktır. Böyle yetişen çocuklar Allahu Teala ile sevgiye dayalı güçlü bir bağ kuracak, gördükleri her güzellikte Allah'ı hatırlayacak ve hayatlarının her anını Esmaül Hüsna ile bağdaştırarak tefekkür edeceklerdir. El-Vedud olan Allahu Teala'nın sevgisini, rahmetini ve kullarını gözetip koruduğunu sadece soyut bir takım sözlerle anlatmak yeterli değildir. Buna mukabil varlıklar üzerinde Allah'ın sıfatlarının nasıl tecelli ettiğini analitik biçimde gözler önüne sermek elbette daha etkili olmaktadır. Bizzat insanın kendi varlığı ve özellikleri de dahil edilerek evrendeki her varlığın çocuklar için Allahu Teala'nın lütfettiği bir nimet olduğu, dolayısıyla bunları yaratmakla Allahu Teala'nın insana olan sevgisi, merhameti ve himayesine dair bilinç kazandırılmalıdır.
Çocuklar yaratılan nimetleri analitik bir yaklaşımla öğrenip düşüncelerini derinleştirdikçe onların yaratıcısını kalben hissederek yaratılan nimetlerin ne kadar yararlı olduğunu ve kendilerine nasıl hizmet ettiklerini daha yakından fark etmektedirler. Bu açıdan şanı yüce Allah tarafından ne kadar çok ikrama nail olduklarını ve sevildiklerini daha iyi kavramaktadırlar. Bu farkındalık çocukları mutlu ederek Allahu Teala'ya yaklaştıracak bir farkındalıktır. Bu vesileyle çocukların Rablerini sevmelerine, var olan sevgilerinin gelişmesine ve sevdiklerine inanıp bağlanmalarına yol açarak mevcut imanlarının pekişip artmasına katkı sağlayacaktır. Bu yaklaşımla tevhid neslini yetiştirmek isteyen ebeveynler, dini eğitimin mahiyetini hangi kaidelere bağlı kalarak gerçekleştiğini bilmek, genelde din, özelde ise Allahu Teala hakkında yeterli ve gerçek bilgiye sahip olmak zorundadırlar. Allah korkusu. Çocuklara Allahu Teala'yı tanıtırken yapılabilecek en büyük hata, sürekli olarak Allahu Teala'yı korkulması gereken bir zat olarak tanıtmaktır. Zira mücerret kavramların, günahın, suç ve cezanın henüz ne demek olduğunu kavrayamayacak derecede küçük yaştaki çocukların psikolojilerinde önemli bir rol oynayan korku duygusunun Allahu Teala korkusu şeklinde dönüştürülmesi ve ebeveynin bundan faydalanma yolunu gitmesi oldukça yanlış bir tutumdur. Ebeveynlerin çocukların yapmasını istemedikleri davranışlar karşısında Allah taş yapar, cehennemde yakar, gözünü kör eder gibi ifadelerle onları vazgeçirmeye çalışmaları çocukların ruh sağlığı için zararlı olmaktadır. Allahu Teala'yı bir cezalandırıcı gibi tanıtmaları çocukların zihninde olumsuz bir Allahu Teala tasavvurunun oluşmasına yol açmaktadır. Çocukluk dönemi çok çeşitli korkuların yaşandığı bir dönemdir. Bu korkulara Allahu Teala korkusunun ilavesi belki de çocuğun hiçbir zaman Allahu Teala ile sevgi temelinde bir bağ kuramamasına sebep olacaktır. Her bireyin korktuklarına karşı verdiği en doğal tepki ondan kaçmak şeklinde zuhur eder. Kişi korku duygusu içinde ilişkide olduğu varlıktan kendini korumaya çalışır. Bu korunma psikolojisi ondan olabildiğince uzaklaşmasına yol açar. Bilhassa çocukluk döneminde Allahu Teala'yı korku eksenli tanıtmaya kalkışmak, birey ile Allahu Teala arasında bir tür soğukluk, aşılmaz bir psikolojik engel, giderek uzayan bir mesafe oluşturmaktadır. Psikiyatristlere göre korku duygusu içerisindeki birey kuşatılmış ruh haline girer. Bu duygu içindeki kişi çevresindeki varlıkları, olup bitenleri doğru anlamlandıramaz ve onları değerlendirme gücü zayıflar. Bu yüzden Allahu Teala korkusuyla kuşatılmışlık psikolojisi içine giren bireyin Allahu Teala'yı iyi tanıma imkanı azalır. Tanıyamamak ise yakın olma isteğini, tanıma ve sevme arzusunu önler.
Öte yandan Allahu Teala korkusu yeri ve zamanı geldiğinde ölçülü olarak anlatılmalıdır. Zira Allah korkusu çocukların kötülüklerden ve yanlışlardan uzak kalmasına yardımcı olmaktadır. Allahu Teala'nın yapılan tüm iyilik ve güzellikleri gördüğü gibi hiç kimsenin göremeyeceği günahları ve yanlış davranışları da göreceğini, ondan hiçbir şeyin gizlenemeyeceğini ve bu nedenle hangi durumda olursa olsun kötülüğe meyletmemeleri gerektiği de anlatılmalıdır. Çocuklara Allah'ı anlatan kişinin tavrı. Kişi bir inançla huzur bulmuyorsa o inanca karşı sempati değil, bilakis antipati duyar. Sadece inancın içeriği değil, aynı zamanda o inancı anlatan kişinin bireysel tutumu huzursuzluk veriyor, korku ve endişe yaşatıyorsa bu etkenler inancın içselleşmesine mani olur. İslami eğitim veren kişinin anlattığıyla yaşantısı tenakus halindeyse verilen bilgiler çocukların hayatında yer etmeyecek ve amele dönüşmeyecektir. Çocuklara anlatılan bilgi korku ve endişe uyandırmamalıdır. Anlatan kişi de öfkeli veya kızgın olmamalı, aksine mütebessim halde olmalıdır ki çocuklar ebeveynlerinin inancını kendi başlarına kaldıklarında da devam ettirebilecek gücü kendilerinde barındırsınlar. Anlatılanların etkili olması için sevgi ve güven ortamının oluşturulması, çocuklara karşı hoşgörülü davranılması, kusurlarının gizlenip hatalarının yüzlerine vurulmaması gerekmektedir. Sonuç: Ele aldığımız konularda sorumluluğun büyük ölçüde rol model konumundaki anne babaya düştüğüne dair tespitler yapmaya ve bazı öneriler sunmaya çalıştık. Tüm eksiklik, hata ve kusurlar bize aittir ve acizliğimizin bir neticesidir. Tüm noksanlıklardan münezzeh olan ise sadece şanı yüce olan Allahu Teala'dır. İyi ve güzel olanın ondan, eksik ve kusurlu olanın nefsimizden olduğunu bilerek onun mağfiretine iltica ederiz. Velhamdülillah, selam ve duayla.